B. Peygamberimizin merhameti. Peygamberimizin kalbi şefkat, merhamet ve insan sevgisiyle doluydu. Yüce Allah, Kur'an-ı Kerim'de onun hakkında şöyle buyuruyor. Ey Muhammed! Biz seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik. Enbiya Suresi 107. Ayet. Onun şefkat ve merhameti hayatının her döneminde açıkça görülür, merhametle dolu olan kalbi hep iyilik için çarpardı. Kimseye bir kötülük dokunmasını, hiç kimsenin incinmesini istemezdi. Saygıdeğer eşi Hazreti Hatice ile amcası Ebu Talip, Peygamberimize çok yardımcı olmuşlardı. Kısa aralıklarla her ikisi de vefat edince İslam düşmanları Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme eziyeti artırdılar. Bunun üzerine Peygamberimiz ilk Müslümanlardan olan Zeyd bin Harise ile birlikte Mekke'den ayrılarak Taif halkını İslam'a davet etmeye gitti. Taifliler İslam'ı kabul etmedikleri gibi Peygamberimizi taşa tuttular. Zeyd, atılan taşlardan Peygamberimizi korumak için vücudunu siper etti. Atılan taşlardan Peygamberimizin ayakları yaralandı, kan içinde kaldı. Yürüyemeyecek duruma geldi ve yol kenarında bir üzüm bağına sığındı. Onun bu derece sıkıntıya düşmesi üzerine Yüce Allah Cebrail aleyhisselamı göndererek dağlar meleğinin emrinde olduğunu ve ne dilerse onu bu meleğe emredebileceğini bildirdi. Bunun üzerine dağlara emreden melek, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme seslenerek selam verdi ve sen ne dilersen emrine hazırım. Eğer şu iki dağın Mekkeliler üzerine çökerek birbirine kavuşmasını ve müşrikleri tamamıyla ezmesini istersen onu da emret, dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem eğer isteseydi kendisine acımasız bir şekilde saldıranlar ve onu kanlar içinde bırakanlar bir anda yok edilecekti. Fakat Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok üzüntülü olduğu durumda bile sevgi ve merhamet dolu kalbi onların cezalandırılmalarına razı olmamış ve meleğe şöyle demişti. Hayır, ben onu istemem. Ben isterim ki Allah bu müşriklerin soyundan yalnız Allah'a ibadet eden ve Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmayan insanlar meydana çıkarsın. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanlara ve diğer canlılara merhamet gösterenlere Yüce Allah'ın merhametle karşılık vereceğini bildirerek şöyle buyurmuştur. Merhamet edenlere Allah da merhamet eder. Siz yeryüzündekilere merhamet ediniz ki göktekiler de size merhamet etsin. Ebu Davud, Edep 66. Merhametsizler hakkında da şu uyarıda bulunmuştur. Merhamet etmeyene merhamet olunmaz. Buhari, Edep 18.
O, sevgi ve yardıma muhtaç olan yetimlerle özellikle ilgilenir, Müslümanlara da yetimlere merhamet gösterilmesini tavsiye ederdi. Peygamberimize bir adam gelerek kalbinin katılığından şikayet etti. Bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona kalbinin yumuşamasını ve muhtaç olduğun şeye kavuşmanı arzu ediyorsan yetime merhamet et, başını okşa ve yemeğinden ona yedir. Böyle yaparsan kalbin yumuşar ve muhtaç olduğun şeye kavuşursun diye cevap verdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sadece insanlara değil, hayvanlara karşı da şefkat ve merhamet gösterirdi. O, susayan bir kediye kendi eliyle su içirmiş, hayvanların aç bırakılmamasını, onlara iyi davranılmasını emretmiştir. İbn Mesud radıyallahu anh diyor ki, Peygamberimizle beraber bir yolculuk yapıyorduk. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir ihtiyacı için ayrılmıştı. Orada iki yavrusu olan bir serçe kuşu gördüm ve yavrularını aldım. Serçe peşimden gelerek yavruları için çırpınıp bağırmaya başladı. Bunu gören Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bu kuşu yavru acısı ile sızlandıran kimdir? Yavrusunu ona verin, dedi. Bir defasında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aç bir deve görmüştü. Devenin karnı ile sırtı bir olmuştu. Bundan üzülen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, hayvanlarınız hakkında Allah'tan korkunuz buyurdu. Yine bir defasında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Medineli Müslümanlardan birinin bağında bir devenin açlıktan bağırdığını görmüş, buna üzülmüştü. Devenin yanına gelerek onu okşamış ve sahibinin kim olduğunu sormuş ve öğrenmişti. Sonra da hayvanlara gösterdiğiniz muamelede Allah'tan korkmuyor musunuz? Buyurarak devenin sahibini uyarmıştı.